Hazırsan hemen sana bugün olan haberlerden en önemlilerini aktarıyorum. CHP'de bildiğin gibi sular durulmuyor. Kılıçdaroğlu kurultay iptali davasının ardından ilk kez konuştu. Partiyi içten yıkmaya çalışanı biz içimizde boğarız dedi. Bolu'daki bu yangını hatırlıyorsun değil mi? 78 kişi hayatını kaybetmişti. İşte bu yangına ilişkin iddianame hazırlandı. 13 sanık hakkında 1998 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine sahnede faizle ilgili konuştu. Faizsiz ekonomi özlemimi gür bir sedayla dillendirmeye devam edeceğim dedi. Cezaevindeki tutuklu İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu cumartesi günü gerçekleşecek olan Düzce mitingi için çağrı yaptı. Saraçhane eylemleri sırasında Cumhurbaşkanı'na hakaret ettikleri iddiasıyla tutuklanan 14 genç hakkında tahliye kararı verildi. RTÜK Sözcü TV'yi karartmak istemişti. Mahkeme hop dedi, karar iptal edildi. Son olarak Türk İş açıkladı. Açlık sınırı 25 bin lirayı geçti. Bugünün en önemli haberleri bu şekildeydi. Yarın da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma.